Merhaba arkadaşlar. Ben Samsun Asarcık Halil İson Anadolu İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmenlerinden Şehima Özer. Bugün 11. sınıflar Akaid dersinde peygamberlerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Peygamberlerin özelliklerinden ilki tebliğ, Allah'tan aldıkları vahyi eksiksiz bir şekilde insanlara ulaştırmasıdır. Emanet, emin ve güvenilir olmaları, fetanet, akıllı, zeki ve anlayışlı olmaları, İsmet ki sadece peygamberlere ait bir özelliktir bu, günah işlememeleri ve günahtan uzak durmalarıdır. Sıdk, peygamberlerin söz ve davranışlarında doğru ve dürüst olmaları. Şimdi bu özellikleri bir iki ayetle özetleyelim. Ey peygamber, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun mesajını iletmemiş olursun. Maide suresi 67. ayet. Burada tebliğinden peygamberlerin bahsediyor. Bir peygambere emanete hıyanet yaraşmaz. Ali İmran suresi 161. ayet. Burada peygamberlerin emin olmaları, güvenilir olmaları, emanet edilen şeye hıyanette bulunmamalarından bahsedilmektedir. Yüce Allah emir ve yasaklarını tebliğ etmekle görevlendirdiği peygamberlerini yaşadığı zamanın koşullarına göre zaman zaman farklı mucizelerle desteklemiştir. Burada